Merhaba.
Merhaba.
Bugün bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun ismi ise...
Beni tanıyor musun?
Ee, evet, bu oyunda bir ceza olacak. Cezalardan bir tanesi de iksir. Ee, mutfağımızda bulunan malzemelerden birkaç tanesini bu kasenin içine yazdık. Herkes bunlardan ikişer tane seçecek. Bunları da sizin önünüzde yapmak istedik.
Yanımızda da malzemeler var. Çok uzatmadan videoya başlayalım.
Önce ben seçeyim. Yumurta.
Ben seçiyorum. Ben şunu alacağım. Zeytinyağı.
Seni seçtim. Ketçap.
Mayonez. Ketçap ve mayonez çok uyumlulardır. Şimdi iksirimizi hazırlamaya başlıyoruz.
Şimdi başlayacağız.
Burada büyüklerimizden birazcık yardım rica edecek. Evet, zeytinyağı, ketçap koyuyorum. Ketçapı alıyorum.
Oo, çok oldu.
Çok koydum ben. Mayonez de koyacağız. Biraz da koyuyorum.
Müthiş koku. <laughs>
Evet, karışımımız hazır.
Ben de bardaklara koyacağım bunu.
Malzemelerimiz hazır.
Malzemelerimiz hazır.
Tek bir eksiğimiz var. O da...
Babam.
Evet, teşekkürler. Merhabalar. Oyunu çocuklar anlattılar. Beni tanıyor musun? Annemiz kamera arkasında. İksir var. Ve yine her zamanki gibi kafaları suya sokma var. Bir de dijital çarkımız var. Çarkımız otomatik dönecek cezayı alan kişi de çarkta devrettiği bir bonus hakkımız var. Devret geldiyse cezayı alan kişi diğer tarafa cezayı devretmiş olacak.
Hazır mıyız gençler?
Evet.
Hazırız.
O zaman ilk sorumuz geliyor. Babanın en sevdiği renk nedir? Babamız gösteriyor cevabı. Bakmak yok Nazlı.
Tamam, kapadım.
<laughs> Evet, üç dediğimde kameraya cevabınızı gösteriyorsunuz. bir, iki, üç.
Neymiş cevaplar?
Nazlı Ece'den cevap. Tüm renkler, Efe turkuaz dedi.
Ve asıl sonuç lacivert.
Bilemediler.
Tuz.
Çarkımız dönüyor.
İksir!
Ve
Oo.
evet, iksirlerimizi önümüze alıyoruz.
İksiri sen içeceksin.
Efe kendi cezası için iksiri içiyor. İğrenç karışımından bir yudum yeterli. O sırada Nazlı sen de çarkı çevir.
İçiyorum.
Kameraya bakıyoruz, gülüyoruz.
Evet.
Şu an acayip korkuyorum.
Efe. Oo, iğrenç.
Hayır ya. Iıı, iksir geldi.
Ve Nazlı Ece'ye de evet bırakıyoruz.
İksir. Nazlı Hanım, evet.
Hemen iksirimizi alıyoruz vakit kaybetmeden.
Evet hemen.
Evet, afiyetle. Burnumuzda mandal getirseydik keşke. Sakin, sakin.
Yumurtanın sonu sonradan geliyor.
İkinci soru. Babanız hangi tür filmleri sever?
Ben iki seçenek yazacağım. Ne olur ne olmaz. Birini tuttursalar da kabul ediyorum.
Babanız cevabı gösteriyor. Evet. Şimdi sıra sizde gençler. Hazır mısınız?
Söyleyerek kaldırmanızı istiyorum ki ben de duyayım.
Bir, iki, üç.
Komedi aksiyon.
Korku, macera.
Maalesef.
Bilemediler.
Psikolojik gerilim veya fantastik ikilisinden birisini
Aksiyon fantastik.
Ama ben korku yazdım.
yazsalardı.
Aynı değil mi?
Maalesef.
Ama aksiyon falan.
Evet, çarkta.
Su geldi.
Su geliyor.
Evet.
Tamam, suda sıkıntı yok.
Evet, kağıtlarımız.
Nazlı'nın cezası su.
Hemen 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 hiç beklemiyorum, evet. Hiç beklemiyorum. Çok güzel. Bakıyoruz, Efe de çeviriyor. Hemen Efe de çeviriyor. Bakıyoruz.
Hızlı ya.
Abi kardeş ikisi de aynı yolun yolcusu.
Kesinlikle aynı.
Beklemiyoruz, beklemiyoruz. Evet, çok güzel. Kaldır kafayı, kaldır. Of tosunum benim. Evet.
Evet. Üçüncü soruyla karşınızdayız.
Karşınızdayız.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Babanızın ayak numarası nedir? Evet, babanız cevabı <laughs> gösterdi. Bir, iki, üç.
kırk iki buçuk kırk üç.
Ece?
kırk dokuz veya elli.
Aman Allah'ım, LeBron James'le karışmışız. kırk üç hem de taraklı.
Doğru cevap kırk üç.
Oha ama ya.
Efe kazandı.
Evet.
Yay!
Nazlı çark çeviriyor.
Nazlı hemen beklemeden çarkı çeviriyor.
<laughs>
Devret!
Aman Allah'ım, burada her zaman kaybeden kaybetmiyor. Bilen de kaybedebiliyor.
Ben mi çevirmişim?
Bilenin de kaybettiği tek yarışma Beni Tanıyor Musun? Devam ediyor. Su geliyor.
Biz suya muhtacız ya.
Maalesef işte Nazlı'nın da böyle bir şansı var.
<laughs>
Evet, ben bu sefer çekmiyorum acıyı.
Kayıttayız.
Devret geldi.
Evet, diğer soruyla devam ediyoruz.
Üzülüyorum.
Babanızın en sevdiği yemek nedir?
Genel bir cevap yazayım da kafaları karışmasın.
Efe'nin cevabı,
Söyleyerek kaldıralım.
Kırmızı et.
Nazlı'nın cevabı.
Tüm yemekler.
Fark etmez demiş, tüm yemekleri yer. Doğru. Bütün yemekleri ayırmadan yiyorum ama özellikle bir genel yazdım. Et ya.
Ya.
Ve yine devret geliyor.
Evet! Allah'ım sana şükürler olsun.
Nazlı'nın şansı, Efe'nin
Ya ya.
Kaderi. Abime iksir.
iksir yani.
Oğlum yazık yavrucuğum, bir yudum da kurtar kendini.
Burnunu kapayabilirsin.
O kadar.
Ee, senin yerine benim midem bulandı Efe. Babanızın en sevmediği tavır ya da hareket. Evet, babamız cevabı verdi. Çocuklar hazır mıyız?
Hazırım ben.
Değilim.
üç, iki, bir, kaldır.
Yalan söylemek.
Yüzüne ellenmesi.
<laughs> Evet, cevabımız yalandı.
Efe kazandı.
Ama yüzüne ellenmesi de bir şey.
Evet, onu da pek sevmiyor ama en çok yalandan hoşlanmaz.
Doğru.
Evet, Nazlı Ece
Ben devlet gelmesini istemiyorum. <laughs>
çarkı çeviriyor.
İksir geliyor.
Evet, iksir geliyor.
Aslında devlet geldi ama neyse.
İksir geliyor, evet.
Bir yudum alıyoruz. Babanızın en sevdiği müzik türü.
Hadi bakalım.
iki, bir, kaldır.
Romantik jazz. Jazz.
Yavaşladı müzik.
Farklı bir yaklaşım. Jazz, smooth jazz.
Nazlı, Nazlı Allah ne verdiyse yazmış ama bilemedi.
Doğruydu.
Evet, sudan bir şey olmaz.
Su geliyor.
Ben suyu seviyorum.
Babanızın içinde varsa tercih etmeyeceği gıda nedir? Bir, kaldır.
Kakao bitter çikolatası.
Bilmiyorum.
Efe'den doğru cevap.
Evet, kakao, çikolata doğru cevap.
Nazlı kaybetti.
Nazlı için çark.
Ya ben babamı tanıyorum ya.
Su!
Evet, Nazlı için hemen giriyoruz ve çıkıyoruz.
Ben sor.
Diğer soru geliyor. Hazır mıyız?
Evet.
Babanız kalbiyle mi, mantığıyla mı hareket eder? Kaldırın.
İkisi de. Akrep burcu.
Ece.
Kalbiyle hareket eder.
Ve çocukların ikisi de kaybetti.
Mantık doğru cevap. Su geliyor.
İksir gelmesin. Gelmesin iksir.
İksir gelsin.
İksir gelmesin.
İksir gelsin.
Evet, Efe hemen kağıtları kenara al. Hızlı bir şekilde. Nazlı sen çevir.
Ben ben çeviriyorum.
Evet, sudayız. Çektik. Oh, dokunma.
Bana ne olur iksir gelmesin Allah'ım. İksirden nefret ederim.
Ve Nazlı'ya da bir adet su geliyor.
Su gelsin, su gelsin, su gelsin, su gelsin.
Su su.
Oh, <laughs> geçmiş olsun.
Alıyoruz. Hemen Nazlı'ya da devam ediyor kayıt. Çok güzel.
Woohoo!
Babanızın uğurlu sayısı kaçtır?
Oh.
Kaldır.
Dört, dört ya da altı.
Uğurlu sayısı yok.
Evet, çocuklar ne kadar babalarını tanıyorlar görüyoruz.
Evet. Doğru cevap. Doğru cevap on üçtü.
On üç müydü?
Evet, hemen çarkı çeviriyoruz.
Geldi. <laughs>
Tamam, tamam, bunu cezayı kabul ediyorum.
Evet, şu an abisinin cezası için
Efe'ye devlet geldi ve Nazlı'ya su geliyor yine.
Ya hiç iksir içmiyorum.
Tamam.
Yine.
Nazlı gönüllü oldu.
Geldi.
Babanızın sinirlendiğini nasıl anlarsınız?
Kaldır.
Burun delikleri, aynen burun delikleri.
Burun delikleri açılıyor.
Wow çocuklar.
Güzelmiş. Bravo. Doğru.
Diğer soruya hazır mıyız?
Evet.
Evet. Kaptan gelmesin.
Babanızın mutlu ya da sinirli fark etmeksizin söylediği söz. En çok sıklıkla babanızın söylediği kelime nedir?
A.
Babamız cevabı verdi. Evet, üç, iki, bir, kaldır.
Aslan oğlum kızım ya da arkandayım. <laughs>
Ampul.
Nazlı kazandı.
Ya.
Nazlı kazanıyor.
Evet, tonlamayı alalım Sadık Bey.
Ampul. Bir adet su geliyor. Hemen alalım.
Ben sokarım, şey olmaz.
Tabii tabii. Oh. Tamam, güzel güzel, yeterli.
Tamam, çıkar çıkar.
Babanızın kan grubu nedir?
Cevapları kaldırıyoruz.
A pozitif.
Sıfır ara pozitif.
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 Sen benle karıştırdın.
Aferin. <laughs> Efe doğru cevap.
A B A.
Nazlı bilemedim.
Nazlı hemen çarkı çeviriyor hızlı bir şekilde.
Wow.
Bir adet su geliyor. Nazlı suya alıştı. Sudan çıkamıyordu.
<laughs>
Evet.
Babanızın vakit geçirmekten hiç hoşlanmadığı yer neresi?
Ha.
Başlayalım.
Oraya gitmeyi hiç sevmez. Hatta Nazlıcığım sana küçük bir kopya olsun. Hadi beni oraya götür dediğinde uf ne işimiz var orada gitmeyelim der baban.
Ben yazdım.
Kaldırdık cevapları.
Kaldırın.
Karşı komşu.
<laughs> Çok iyiydi. Bravo. Devam. Harika. Evet, Efe'nin cevabını alıyoruz.
Karşı komşu.
Kap Kapalı alanlar alışveriş merkezi gibi.
Eyvah eyvah. Bravo.
Bravo Efe.
Doğru cevap alışveriş merkezleriydi. Karşı komşu için de öyle bir şey yok, sakın izliyorsanız. <laughs>
Do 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 do. Ama ne?
Evet, çark çeviriyor. Evet, cezayı devrediyor. Su geliyor.
Ben sokacağım.
Gel uzat bakalım. Uzat. Sok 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 sok.
Babanız annenizle nerede tanıştı?
Hadi bakalım.
Bunu biliyorum.
Ya şey olarak mı? Ülke, il, il olarak mı? <laughs>
Ülke olarak evet. Transilvanya'da tanıştık biz çünkü anne.
Hayır, il olarak mı?
Olur ülke de olur.
Yer olarak, mekan olarak olabilir.
Ya bir bölge diyelim. Sen en yakın cevabı ver, sorun değil.
Kaldırın.
En Ankara.
Serik Deniz Yıldızı.
Ama hayır.
Evet. Doğru cevap.
Hayır, hayır. <laughs>
Yazlık. Dolayısıyla Boğazkent. Deniz Yıldızı değildi o zamanlar ama.
Kızım bildi. <laughs> Efe nasıl ya?
Evet.
Ya hayır, ben şey ama ama Deniz
Bunu kaç kere arabada söylediler.
Ama
Yıldızı'nda şey değil miydi babam anneme evlenme teklifini Deniz Yıldızı'nda yapmadı.
Hayır, onu Ankara'da
<laughs>
bayağı bir sen hikayeleri bayağı karıştırdın.
yapmıştı.
Ece'ye devrediyor.
Evet demiştim ben. Ben demiştim.
Evet, Nazlı çarkı çeviriyor.
Nazlı bir türlü sudan çıkamıyor.
Bir iksir gelmedi be.
Babanızın hayır diyemeyeceği içecek nedir?
Buyurun.
Babanız o içeceğe asla hayır demez.
Asla hayır demez.
Kaldırın.
Limonlu soda.
Kahve, çay.
İkisi de tanıyamamış.
Maalesef cevabımız
Smoothie ya da cappuccino değil mi?
Süt mü?
idi.
Ah, süt mü?
Ece'nin cezası...
Evet.
Ooo! Bir ceza devret geldi, evet.
Son anda yırttı.
Feragat etti. Şimdi sen de. Su.
Pikachu.
Tamamdır.
Babanızın en sevdiği film hangisidir?
Hadi bakalım.
Sürekli bahseder.
Geleceğe dönüş.
Ece.
Casper veya Yeşil Hayalet.
Efe kazanıyor. Ece çarkı çeviriyor.
Çarkı çeviriyorum. Su geliyor. Güzel, ıslak.
Babanız küçükken evden paraları toplayıp nereye giderdi? Kaldır.
Atari salonu.
Görelim.
Atari mağazasına Atari oynamaya.
Ece.
Atari mağazasına Atari oynamaya güzel. Tamam, kabul ediyoruz.
Atari salonu.
Atari salonu, Atarici, seksenlerin vazgeçilmezi.
Aynen.
Evet, bravo.
Babanız tercihen otelde kalmayı mı, doğa içerisinde kampı mı tercih eder?
Doğa içerisinde kamp.
Doğa içinde kalmayı.
Evet, doğru. Babanızın en sevdiği hayvan.
Hayvanların hepsini seviyoruz.
Ama, ama en sevdiği
Fakat bu ikisi benim için favoridir.
Evet, babamızdan doğru cevap geldi.
Bir tanesi de gelse kabul edeceğiz.
Kaldır.
Akrep ve aslan.
köpek ve at.
Efe doğru.
Bravo. Akrep ve aslan için çarkı çeviriyoruz. Çünkü ben de yatak odasında ebeveyn banyoda aslan yetiştiriyorum. Değil mi çocuğum?
İksir gelsin ama ya.
Ya senin yüzünden iksir geldi.
Evet, evet, su geliyor.
Ve son soru geliyor. Hazır mıyız?
Hazırız.
Evet.
Babanız anne yemeğini tercih eder yoksa benim yemeklerimi mi?
Bunu çok basit.
Bak kocacığım, benimle yaşıyorsun. Ona göre düzgün cevap bekliyoruz. üç, iki, bir, kaldır.
Anne yemeklerini tercih eder.
Anne. Ben annemden daha çok seviyorum.
Evet.
Ben seninkini daha çok seviyorum.
Teşekkür ederim. Kızım da gönlümü almış oldu.
Evet, videomuz bu kadardı. Çok eğlendik. Çok hoşuma gitti.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Umarım siz de eğlenmişsiniz.
Umarız eğlenmişsinizdir. Görüşmek üzere ama eğlence devam ediyor.
<laughs> Ne oluyor ya?